İyisinizdir. Keyifler nasıl? Şimdi arkadaşlar 4 gündür yayın yoktu, evet. Öncelikle onu anlatmak istiyorum siz değerli arkadaşlarıma. Şimdi benim en son açtığım günden sonra metinler geldi bana, tamam mı? O gece. O günden sonraki gün daha doğrusu. Bu ÇGH grubuyla, ekibiyle geldi işte. Bütün çocuklar falan geldi. Story attım ya işte. O tayfa geldiler. Neyse muhabbet falan sohbet. Oturduk o gece, tamam mı? O gün zaten yayın yoktu. Oturduk falan filan. Ertesi gün Metin beni aradı. Dedi ki kanka dedi, ben bir Safa'yla kendimi çok iyi hissetmiyoruz dedi yani. O gün de korona aşısı oldular.
Özledik şerefsiz.
Cuma günü. Özledik şerefsiz mi? <laughs> Eyvallah Gürkan'cığım, 10 lira göndermiş. Özledik şerefsiz demiş. Sağ olsun. Dedi ki şey dedi, korona aşısı olmuşlardı o gün. Allah Allah dedik, hani ne olacak falan filan tarzında. Bir de kötü hissediyoruz kendimiz dediler. Akşamına ben de amına koyayım benim midem mi bozuldu, bir şey oldu. Ertesi gün ben dedim hani ben kötü oldum falan filan, story'ime görünce beni aradı. Ondan sonra dedi ki işte dedi biz de kötüydük falan dedi, iyileştik falan filan. Ya dedik acaba korona mı oldum dedim acaba dedim yani kendi kendime. Sonra baktım korona da olmamışım. Ya siktir dedim ya, korona da olmamışım. <laughs> Nasıl dedim şimdi ne yalan söyleyeceğim ha, nasıl açıklayacağım dedim, yayını da açmadım falan böyle ikinci gündü. Yani ona güvenmiştim ben. Büyük ihtimalle hani dedim korona oldum ben. <laughs> Oradan <laughs> tövbe estağfurullah. O da olmayınca benim mide bozuldu zaten o esnada. Bütün bu stresten falan böyle. O stresle midemi bozdum. Ulan hocam mide bozma olayı da çok sıkıntılı bir olay ha. Ben sana söyleyeyim yani. Oturuyorsun amına koyayım. Küfür etmeyelim. Oturuyorsun. Tam böyle bir muhabbet esnasında, bir şey gelişme esnasında ben bir tuvalete gidiyorsun. Geliyorsun bir daha oturuyorsun. Tam nerede kalmış? Hayda bir daha git gel. Bu ne dedim ya, tuvalete git gel. Bütün tuvalete taşıdım yani, tabletimi falan tuvalete taşıdım yani. Hani gidiyorsun oturuyorsun orada da bir şey yapmıyorsun ama kendini bir güvende hissediyorsun. Yoksa hani faaliyeti yine yok. Yine gidiyorsun. Affedersin yine bir şey yapamıyorsun. Gidiyorsun ama hani güvenli bir alan gibi hissediyorsun ya, anladın mı? Olası bir durumda rahatsın. Hani bir sıkıntı yok. Bu Twitch'e ne oluyor mu? Ne oldu lan Twitch'e yine? Şurada amına koyayım 4 gün yayın açmadık. Ne yaptınız platforma yine? Güzelim platforma ne yaptınız? Ha bu 4 günde şunun kararını verdim ama. Dedim ki gerçekten benim dedim sevdiğim iş. Benim dedim sevdiğim iş bu iş. Yayıncılık işi. Hakikaten dedim yani ben dedim yayın yapmayı da seviyorum. O yüzden dedim hani şey yapalım. Arkadaşlar şurayı şu kısmı özellikle buraya bir 5'in üstü yapalım. Çünkü bu işi seviyorum yani hani sizden de rica ediyorum. <laughs> Bu işi yapmaya devam etmek istiyorum. Burası 5000 üzeri olursa çok mutlu olurum. Artık zaten burası birazcık da böyle prestij işi gibi oldu. Bak 4'tü. Hemen bay bay mı? Ulan hiçbir şey değil. Aynı bıraktığım gibi amına koyayım. Hiçbir şey değişmemiş ya. Burası ne güzel 4000'di. Alt tarafı 4 günü yayın açmadık ya. Ne ara gitti? 400 kişi nasıl gidebilir yani? Bitmiştir diye düşünüyorum. Kıymetli dostlarım. Gayretullah'ıma dokunmayın. Sikerim. 6 gün nasıl 6 gün ya? Neyin 6 gün oğlum? Bana yazmışlar. Bir haftadır yayın yok diye. Ulan nasıl bir haftadır yok diyorum ya bak. En son cumartesi günü yaptık kanka. Bak şimdi yukarıda Allah var kanka. Ben sana anlatayım olayı. Bak Nuri. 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 Bunlar ne diyor ya Nuri? Selamun aleyküm.
Yarrak.
Aleykümselam.
Oğlum niye yarrak diyorsun? Bak Discord'a girdim.
Hoş geldin kanka.
Niye yarrak diyorsun sen şimdi gelir girer girmez.
Kanka Karaman'ı hacklemişler kanka. Başımıza gelenler.
Abi beni hackleyenin anasını sikeyim.
Nasıl eklemişler kanka?
Karam
Anasını sikeyim beni hackleyenin. <laughs> Orospu çocukları YouTube kanalımı hacklemiş.
Nasıl eklemişler la ortağım? Nasıl eklemişler?
Abi bilmiyorum, hile videosu paylaşmışlar.
Onların amına koymaya geliyoruz.
hile videosu paylaşmış.
<laughs> Ne videosu paylaşmışlar?
Hile hile.
Hile videosu paylaşmışlar.
Orospu sen diyordun iyi.
Abi attım Karaman'ın kanalını.
Karaman'ın kanalına atsana bir. Nereden attın? Özelden attın.
Ama
Discord'dan attın.
Abi
Abi tıklama da videolara.
videoları açma.
abi bu piç Patrick nerede?
Tıklama sakın videolara.
Videoları açma Çağrı.
Ben Patrick'e yöneticilik vermiştim. Roketlik hileleri paylaşmışlar kanalımda.
Maşallah. Bütün oyunlarda hileleri paylaşmış.
<laughs>
Nasıl gülüyor bak.
<laughs>
Aa, illa ben de mi yeteneklerimi kullanacağım ya?
Hack Interdictable 2021 Exclusive Overwatch Memory Hack.
Bak videolara tıkla.
Aa, Rocket League varmış la, ben kullanırım.
Önerilen kanallara bak.
Videolara
Best
Tıklama bence.
tıkla kanka.
Free CS. Ya bu piç bunu kendi atmıştır oğlum.
Yukarıdan.
Bu ne hack'i amına koyayım ya.
Abi Allah belamı versin ki ben atmadım.
Çağrı yukarıdan.
Sen yemin ederim izlenmek için atmışsındır bu videoları.
Bizim kanalı kaldırır mısın kardeşim?
Abi ben bir aydır kanalıma girmiyorum.
Evet, önerilen kanallardan.
Önerilenden bizim kanalı kaldırır mısın kardeşim hemen?
Kaldır böyle hacker kanalında bizim işimiz yok.
Abi bir aydır kanalıma girmiyorum. Patrick'te yöneticilik vardı.
Şimdi bak savcılığa aratma bana şimdi.
Oğlum bizi bak oradan kaldır. Bizi de görür oradan bizi de eklerler. Bak 91 abone götüm sikildi onu yapana kadar.
<laughs> Abi o Patrick ibnesi sabah akşam porno izliyor.
Kaldır oradan adamların canı şey yapma.
Hep virüs girmiş bilgisayarına çocuğun ya.
Ulaşsın geri alalım Kegri diyor bak Brom'de.
<laughs> Yukarıda videolara bir tıklasana kaç tane.
Öyle alabiliyoruz mu ya Brom'de? Benim bir tane kanalım var. Enes Batur yaptım adını. Daha sonra bir tane çocuk. Onu alabilir miyiz geri? Olmazsa <laughs> ulaşalım. Onu bir geri alalım ya benim kanalımda eskiden.
Tam mailimin şifresini değiştirdim ya Allah'tan. Hemen.
Ya hocam senin Karamancım yanlış anlama.
Hemen.
Yukarıdan videolar sekmesine tıklasana kanka.
Senin YouTube kariyerin ne durumdaydı ki mesela nasıl sana niye hedef seçtiler yani bu hackerlar? Onu anlayamadım.
Abi ne bileyim Allah için ben de ona diyorum ya zaten niye bana karışıyorlar ya?
Bu ne ya? Bunlar ne?
Baksana kaç tane video var.
Bunlar kim ya?
Oha!
Teşekkürler.
Oğlum Rocket League işime yarar benim orada ha.
İşte Karaman. Sağda solda gezersin öyle. Gülüşüm size ağır gelir.
Hayır hayır, sen nasıl...
Gülüşüm size ağır gelir.
Yemin ederim Petri'nin işi bak.
Bir dakika bir dakika, ben bu olayı çözdüm.
Vallahi Petri'nin işi bu.
Olayı çözdüm. Sen YouTube'una bot attıracaktın muhtemelen. Çünkü...
Abi ben hiçbir sosyal medyama bot attırmam.
Allah Allah! <laughs>
<laughs>
Ya bu nasıl bir taşak kardeşim, helal.
O sorma amına koyayım, taşağa bak, hiçbir sosyal medyama bot attırmam diyor. Bir şey söyleyeceğim.
Genelde atan.
İbine bunlardan sen bak. Burada görüntülenme botu falan alacaktın muhtemelen. Ha, ondan sonra bir kitlediler sana YouTube'dan giriş yaptım bir yerlere.
Abi
Ondan sonra bak bunlar böyle oldu.
abi o işleri
Kaç tane video atmışlar amına koyayım lan.
Petri'nin işi. Vallahi Petri'nin işi abi bak. Ben Rocket League falan oynamıyorum. Patrick sabah akşam Rocket League oynuyor. Muhtemelen hilesini araştırmış o. Ya Patrick'te de yöneticilik var zaten kanalımda onun. Abi Patrick...
Karaman grafik KKK Karaman bağımlılık yapar. Bak başta bak, bağımlılık yapar. Altta ne var bak diyor. Ne var lan altta? Bunlar ne peki? Mobil blogger tutorial falan. Hayırdır bu karı kızlar koymuşsun buraya.
Abi onlar Lightroom şey tutorial'lar onlar.
He? Buradan tıklanma mı alıyorum sen bunlardan?
<laughs> Çalmış yabancılardan onu da.
Tıklanma değil. Ya çalmış mı?
Şerefsiz, bunları gösteriyorsun bunlar.
Bunları kendim yapıyorum kendim. Bir yıl boyunca düğün fotoğrafları editledim.
Kardeşim şunu bir dakika cevabını ver şunun. Şu video, şu güzelliklere tıklayan adam arka planında böyle bir adamın olduğunu biliyor mu bunu izleyenler?
Efendim. <laughs> Hayır.
Sapık.
<laughs>
Sapık herif. Buraya böyle çırılçıplak kızları koymuşsun. Ona insanlar tıklıyor, bir şeyler görüyor. Arka planında bu Karaman'ı biliyorlar mı acaba? İnsanlar kimin videosunu?
Bu arada Karaman da yana başladı.
Karaman da yayınlara başlamış arkadaşlar.
Ben yayıncı değilim.
Tasarım yayını yapıyor.
Tasarım yapıyormuş. Intro şarkısının neydi lan şarkın, intro şarkın?
Matahari.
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 Matahari yani.
Resmi şarkısı o kanalın.
Bir söylesene Karaman, bir söylesene.
Resmi şarkısı yapmış Matahari'yi.
Hayır sinirim bozuldu ya. Vallahi dur ben videoları sileyim de.
<laughs>
Sinirleniyorum böyle olunca ya.
<laughs> Teşekkürler efendim. Ezgi Ergin 5 kişiye abonelik göndermiş. Sağ olsun. Ezgi Hanım'a teşekkür ediyoruz. One Goes 10 kişiye de abonelik göndermiş. Ona da teşekkür ediyorum. Tier 3'e de bu arada Nesri Tier 3 olmuş. Ona da teşekkür ediyorum. Bu arada Tier 3'e de şey geldi.
Rica ederim.
Ha, Nesri burada mıydın?
Geldim.
Dermiş'te de 16.
<laughs>
ayını Tier 3'te kutlamış ama o Adabi de Tier 3'te kutlamış ama bu Tier 3'lerin de bir anlamı olmalıydı. Bugün beni birazcık böyle galyana getirtip bana emot yaptırdılar. Emot eklettiler.
Sorumlularından ben şikayetçiyim hocam. Ben bir gazla ekledim onları.
Bu arada yeni alertlerimiz nasıl olmuş?
Yeni emotlar bunlar hocam.
Çağrı.
Slenderman eklettiler bana ya. Tier 3'e Slenderman eklettiler, anladın mı? Durum nasıl vahim anlayın yani. Kendi emotumu ekledim. Slenderman taşak konusu olduğum emotu Tier 3'e ekledim. Niye? Tier 3 abonelik bir tık daha pahalı diye. Muhtemelen.
<laughs>
Bu dedim ben bu emotu eklemem. Nuri ne diyor? Abi Tier 3 o diyor. <laughs> Ha Tier 3 dedim ekleyelim. Ticari zeka işte bu da. Ama emot da affedersin de bu nasıl bir emot ya böyle? Ben bu muyum ya?
Bir şey değil mi? Karaman onu 5 saniyede yaptı. Kafanı kesip büyüttü. Bu kadar yani.
<laughs>
Bu nasıl bir oran orantı ya Karaman?
Abi chatte güzel gözüksün diye. Bir de bunun arkasından bile hafif bir gri ışık vereceğim ki.
Bir de bunun arkasına
Dark modda <laughs> ya ben
Ay.
Ay.
konuşursam ibineyim ya.
<laughs> Medusa Samet emotumuz gelmiştir yazsana.
<laughs>
<laughs> Cama. Medusa Samet Gold ama anladın mı? O gelmiştir. Bulunmuyordu hiçbir yerde. Onu getirttik işte bu sefer. <laughs> Çok unique bir emottur kendisi. Fazla atmayın. Samet varken atmayın. Banlar ipne amına koyayım. Abone abone dinlemez banlar. Bir de onlarla uğraşmayalım hocam. <laughs> Ne var ne yok ya piçkeler, ben yokken ne yaptınız lan? Arkamdan beni indirme planları mı yaptınız şerefsizler? Ha buradayım ama hiçbir şey olmadı bana. Kapı gibiyim, geldim geri geldim. Arkamdan beni nasıl indiririz, nasıl yaparız diye planlar yapılmış belli. Anladın mı? Drop girdi, drop.
Ay, yavşak Batuhan seni.
Ne? Bende ne alaka? Ben ne yaptım lan?
Ha, çevirdiği kulisleri biliyoruz. Batuhan MNT.
Lan ne yaptım?
Hadi hadi. Drop niye var şu anda benim yayınımda?
Tamam söyle ne yap?
Benim yayınımdaki drop'un sorumlusu sensin şu anda o zaman.
<laughs> Ebenin amı.
Buradan drop var işte. Ben anlaşılmayan bir şekilde drop var. Ne yapıldı hocam? Hakikaten bu 4 günde ne bok yediniz falan diye. <laughs> Hakikaten bak ben çok sıkıldım. Tamam mı? Sıkıldım ama saat 9 dedim mi yattım ya. Saat 9 oldu mu gerçekten sütümü içtim yattım ya adeta. 6 değil hocam. Nasıl 6 ya? Nuri 6 mı ya? Bunlar 6 diyor. Açıklayabilir misin Nuri onun 6 olmadığını?
4 gün abicim. 4 gün off day oldu.
4 4.
4 off day mi yani? Tam resmi olarak 4 off day mi?
Resmi olarak 4 gün yayın açılmadı. Bugün 5. gün live kanal.
5. günde live mıyız yani?
Nasıl 6? Nasıl 6 diyorlar? Ben onu anlayamadım yani.
Bana bir anlatsın ya. 6 diyen bir anlatsın ya. Nasıl 6?
Hocam bak şimdi. Cumartesi en son yayını yaptıktan sonra cumartesi yayın kapandı ya pazar sabahına doğru. Aslında 4 bile değil 3 normalde. Ama hadi 4 olsun. Çünkü pazar sabahına kapattık yani. Pazar günü de yayın oldu mu? Oldu aslında istatistiksel veri olarak. Baktığın zaman arka planda pazar günü bu kanalda yayın yapıldı mı diye herhangi bir istatistik sitesine gir bak. Orada bu kanalda pazar günü yayın vardı diyor yani. Çünkü 12'den sonra ya kaldığı için oradaki yayın aksamasından ötürü uzun soluklu olduğu için yayın pazar gününe geçti ama biz nitekim pazar gününü saymadık hadi diyelim ki. Pazar günü 1, pazartesi 2, çarşamba 3, bugün günde 4. <laughs>
<laughs>
He? Bugün ne açtık yani? Biz salıya atladık arada. Pazar 1 off. Pazartesi 2 off. Salı 3. off. Çarşamba da 4. off. Bugün ne günlerden hocam? Nuri'cim bugün günlerden ne güvenilir bir adam olduğun için sana soruyorum.
Bugün çarşamba. Kaç etti?
Evet bugün çarşamba.
3 gün.
Yo perşembe. Hiç öyle yapmana gerek yok ya.
Perşembe bugün.
Perşembe diyebilirsin yani. Bugün perşembe hocam.
Harbiden bugün perşembe. Bugün perşembe.
Perşembe hocam. Pazar açmadım, pazartesi açmadım, salı açmadım, çarşamba açmadım. Perşembe açtım. 4 gün açmadım yani. Nasıl 6 olabiliyor?
Doğru.
Ama işte biz geçen hafta çok abarttık yayınları. Her gün yayın vardı ya. O bir gün bile işte bazen canına tak ediyor insanın. Benim de canıma tak etmedi değil, etti. Ama nasıl etti? En azından aileme falan gittim. Birazcık kafamı da toparlamış oldum böylelikle. 4 gün 4 gün. Hakikaten 4 gün. Öyle çok abartı bir süreç de değil yani 4 gün. Buradaki sıkıntının şundan kaynaklığını düşünüyorum. 4 gün ama ben şimdi kestiremediğim için, yayın olmazdı diyemediğim için tam yayın olmaz diye story hazırlamışım mesela, uyuyakalmışım yani, anladın mı? Yazık. <laughs> Kendi efektimi de vereyim, hani yazık efektini de vereyim ki daha şey olsun. Hani bunu desem ki arkadaşlar önümüzdeki 4 gün yayın yok desem ben bu kadar tepki geleceğini <laughs> düşünmüyorum.